Arkadaşlar, Huawei'de de Xiaomi gibi reklamlar var. Bakın. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bunların da kapatılması lazım. Evet. Ah ah ulan ah. Ayarlara tıklıyoruz. Buradan diğerleri diyoruz. Çevrimiçi videoları devre dışı bırakma diyor. Şuradan da bunları devre dışı bırakıyoruz. Şimdi girelim. Evet, gördüğünüz gibi devre dışı kalmış. Olay bu kadar. Kapatıp tekrar girelim. Yalancı olmayalım. Evet. Gördüğünüz gibi kapattık. Ama ilk defa sürekli de bu ayarı verecek anlaşılan. Dur bakalım ayarlarından bir şey var mı? Evet, yok. Yapacak bir şey yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.